Anam mı?
Ay öyle diyor.
Ya. Ne güzel ne güzel Nur.
Maşallah bizim köylü Koca Osman gibi yatır yatırıyordu vallahi.
Şimdi ha, Süleyman bizim şey Filiz kiraya verdi evini ikinci katı.
Ha. Nerede?
E, Daha önceden evlendiği zaman.
Ha evlendiği zaman ha.
Arnavutköy'den ev tuttular.
Değil. Ha.
Çünkü kocası balıkçı ya.
Evet. Keşke Aleykümselam.
Bir tane beyaz lahana almışlar gelmişler.
Hoş geldiniz.
Kızlar. Ben de lahanayı haşladım.
Evet. Ha.
Neyse herhalde hastayım mı gözüm mü kesmedim ne Kocaman.
Anam ne bu böyle ya şu ağzını aslan alan. Bizim Gülistan'dan da daha Gülistan yine vallahi kibar yapar dolmayı.
Onlar. Bana ne ya? Of ye öyle de yenecek böyle de.
Evet.
Bit, bitmek bilmiyor.
Allah Allah. Daha ne başına ya.
Ee, sonra?
Sonra şimdi ya, doldur dolduruyordum kocaman kocaman her biri. Şimdi onlar da gördü ya kiracılar. Neyse çocuğun adı da Mustafa. Dedim ki dolma yaptım dedim Mustafa size de vereceğim. Ay teyze işten gelmişim çok acıkmışım dedi ki. Çok iyi yaparsın. Getirdim bir tabak doldurdum.
Ha.
Neyse yemiş. e, Dışarı gidiyor dedim ki Mustafa nasıldı dolmanın tadı?
Teşekkür ederim.
Vallahi teyze hayatımda en lezzetli dolma senin dolman dedi.
Allah Allah.
Ama bir tanesi yumruk kadar o ne ya dedi. Hiç pirinç bırakmamışsın doldurmuşsun. Bir tanesi diyor yumruk gibi yani diyor yetiyor bir tane diyor. Ne yapayım dedi. Ya diyor hayatımda da öyle büyük dolma hiç yememiştim. İyi işte dedim. Daha ne istiyorsun Allah'tan?
Bunu o tuttururdu şimdi. Bu da şimdi adamın sazı eline alırdı. Değil mi kız?
Vallahi.
Sultanım, sultanım.
Tane tane benleri söylerdi.
Tane tane benleri var yüzünde.
Anam bu benler meşhur oldu da işte.
Sana söylüyordu eniştem.
Evet.
Ya, bunu çok seviyordu.
İyi ya çok
İçmese öyle şeker adamıydı. İçince deli, başı deli kafayı oynatıyordu.
Dünyada
Bana yanmasaydı muhtarı taktıydı ya sultanım.
evet seni de seviyordu yani şey.
Ya diyordu.
Mert diye yani konuşuyor diye. Hiç kalleşliği sevmiyordu kalleş insanları.
Neyse.
Aha Şerife Yılan Kıran. Alo.
Ah yavrum.
Yılan Kırkan'ın gelini.
Yılan kırkanı.
Neredesin ablam?
Çok.
Gelsin yukarı.
Tam yukarı gelin halam da burada.
Yılan kırkanın gelini.
Olan şey ama.
E, bezimi de aldın Gazi.
Sen geliyor musun yukarı?
Neyse.
Onda da ne orada öyle?
Şey yapayım geleyim mi aşağı?
Para verdin para.
O.
Gel gel gel.
Tamam onları kenarına bak.
160 lira. Ha.
Haşlan şeyi.
160 lira para verdim ben bu keleme.
Ha Gazi. Şimdi onları telef etmeyeceğim. Ben onları ince ince kıyacağım kenarına koy. Çok lezzetli olur.
Allah Allah depo gibi yığdın. Hani nerede?
Geliyor. Yılan kırkan sizi de kırkacak.
Kız tövbe estağfurullah daha ne öyle başıma ya.
Kız sus ya, nazar etme.
Karı geliyor kız beni kınar bizi ya bu nasıl dolma ya.
Ya kınayan kınasın ya.
Allah Allah ya. İlk defa da sen de gördün. Kız sen böyle yapmazdın emme. Biraz kalın duruyordun ama bunu da boğum başı şaşırdı.
Ay. Ne yapalım dökülüyor. Fazla haşlanmış.
Gel kırkın sen
Gene az koy biraz az ondan da patlıyor.
Gel gel.
Bunda istiyorsan sen bir dedin ya yavrum.
Heh.
İstiyorsan köpeklere de mama alabilirsin.
Tamam ayarlarım ben.
Hayır şeylerde.
Ayarlarım.
Gel gel neredesin ellerim kirli yıkattım gel.
Selamünaleyküm teyze.
Hoş geldin canım benim.
Afiyet olsun kolay gelsin.
Ah.
Ah hala da gelmiş bak.
Halayı, halayı tanıyor musun halayı?
Ya o da açayım bu.
He?
Hoş geldin.
Hatice'nin bu.
Açacaksın mı?
Allah Allah eşim atacağım mı?
Tabii.
Allah Allah. Hiç çekmem.
Aa.
Hatice'nin gel yavrum.
Nasılsın amca hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hatice ben kimden ki?
Sağ ol. Sen hani diyordun ya, ben sana anlattım da
Kemal'ın gelini oluyor.
Kemal'ın gelini.
Kemal.
Kaynatamın kardeşi mi dedin, dayısı mı dedin yavrum?
Yok kayın, kayınpederim şey
Ha, Cemal'ın kardeşi abisi oluyormuş.
Kayınpederin dedin.
Evet.
Aha, onun neyi oluyorsun sen?
Ben Cemal benim kaynanamın babası.
Kaynana babası.
Ha kaynasını, kaynasını, Emine.
Babası evet.
Ha tamam.
Emine miydi?
Yok Emine değil benim kay- kaynanam adı Kezban.
Kezban tamam. Bir kızı bir oğlu var diyorlardı.
Ha oğul öldü geçen hafta Almanya'daydı.
Oğlu öldü mü?
Ha ha geçen hafta öldü.
Ay Allah rahmet eylesin.
Kız otur şöyle.
Amin. Kız Gölemçi'ye gidiyoruz.
Olan şey diyor.
Kimine?
Sen kimin kızısın?
Kız kimine gidiyorsun? Nerede bulan?
Adamdan gidiyoruz.
Kız nerede var?
Kaldırdım oraya akşam götürme götürme yorgunum dedi. Vallahi dedim ben anlamam ben gideceğim.
Ha, tüpten de bir haber ver.
He?
Tüpten de bir haber.
Tüpten eşim daha tam net bir şey söylemedi. Bir şey yapsın ben sana döneceğim.
Ha.
Şimdi yanlış yanlış olmasın.
O da çıksaydı ya yukarı.
O şimdi aşağıda iki üç tane de kolu var. Benim küçük oğlan kolu almış. 20 yaşında bir oğlum var. Dedim ya.
Ha.
Anne dağıtıver falan diye. Özlem de öyle söyleyince telefonda dedim bir tane de ona verelim.
Bir de aşağıdakilere mi?
Anam kalmadı. Dur kardeşinde varsa aman arkadaşında varsa söyleyeyim ben. Mesaj yazarım sana ararım.
Kalmadı aşağıda.
Anam tüh.
Şeye de getirdin mi? Neydi onun? O bebeğin adı neydi ya?
Bir,
Tamam bir koli aldık zaten ya.
vallahi bir tane götürmüş.
Birisine vereceğiz tamam.
Ne bileyim.
Yok yok abla sen şey yapma. Tamam bir tanesine vereceğiz zaten.
Ya daha önce de şey yapsaydım bizim oralarda yok diye onu şey yaptım.
Aha.
Kız Poğaça nerede var?
Sen kimin kızı oluyorsun?
Ben de çok seviyor.
Ulan şey şey daha biz ilk defa gidiyor.
Karı duymuyor ki.
Geçen sene 20-25'inde falan gittiydik ama sen dedin ya çıkmış falan bir deneyeceğim şansım yani daraldım evde diye.
Kız dolmam geri bakma.
Kartal ceza, cezaevinin bir sağ tarafında, sol tarafında.
Kartal cezaevi.
Ha ha Kartal cezaevinin sol, tar sol tarafında. Eşim orada kamyona bir şey alacakmış Letgo'dan da. Ben de dedim ben götür önce götürmeyeyim götürme dedi. İyi dedim hadi.
Keşke ben de gitsem seni.
Keşke o götür. Dur şimdi varsa biz şey yaparsak gidersek ben seni alırım söz.
Tamam.
Ama biraz yokuş yani. Hani söz demeyin de. Geçen sene eşim telefonu
Yok yok siz gidin ya bulursanız biz söyleyin yeri biz gideriz.
şey ha telefonu ayağa düşünce telefon camını kırdı düştü. Biraz şöyle yokuş hafif.
Ben çıkamam o zaman.
İşte o yüzden. Hani sorumluluk da almayın. Vallahi Allah korusun.
Tamam.
Hadi teyzem öpüyorum. Hadi.
Ben de seni.
Sonra tanışalım inşallah bir gün tamam mı?
Oldu tamam.
Hadi Allah'a emanet ol.
Çay içmeye de gel.
İnşallah.
Selam söyle
Kız elin,
Süleyman.
kocana.
elin ayağın yağlı çok sağ ol hadi.
Hadi. Kendinize iyi bakın. Allah'ım burada.
Anam başım başım vermişim.
Allah'ım. Dikkat edin.
Hadi Allah'a emanet ol.
Selam söyle abiye de.
Hadi
Görüşürüz abla.
İnşallah. Aslında ben davet ettim.
Ne getireceğiz sana?
Eşim şu erken bir şey
Bana bir şey getirmiyor bana ne getiriyor? Şeye, ulan şey diyorsun diye ya. Şeye bizi kahvaltıya çağırdı bir gün de birisine koli getirmiş.
İnşallah birlikte.
Aa,
Birisine birisine aşk oldum
size, size de mi götüreceğim?
Yok yok bize götürmüyor.
ben birisine. Evet arkadaşlar tekrardan selamünaleyküm. Ee, şimdi dolmalar sarılıyor. Yarpaklar yapıldı. Biliyorsunuz Boncuk Hanım'ın bir tek görümcesi var. O da maşallah oturduğu yerden 10 tane elinde marifet var. Dolmaların her biri yumruk gibi.
Vallahi iyi yiyebildi.
Vallahi yiyebildiğin kadar bir dolmayla iki insan doyar.
Süleyman şu ulaş gibi bak.
He.
Allah'ını peygamberini seversen bak. Lan bu kulakları mulakları ne bu böyle ya?
Bakayım dur.
Şuna bak ya, şuna bak şuna ya.
He.
Koy koy veriyor, koy koy veriyor. Ha şunla benim.
Bak onlar o kadar güzel olacak.
<laughs> Şu küçükle senin büyükle alamam mı?
Hı. Şunla benim, şu şunla.
Bu. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Dolmalar da gitti. İki dolma yiyecektik o da gitti.
Bunun eli sürüldü tatlı olur.
Ha, o kimin kızıymış bu karı?
Bu Karacaoğlan'dan gelmiş bu.
Bu Karaca olan bu.
Karacaoğlan mı?
Yılan kırkanın gelini bu.
Onun için
Görümce e, şey kaynası e, Kemal'ın kızıymış. Anladın mı?
Cemal'ın kızı, Cemal'ın kızı.
Cemal'ın kızı.
Allah.
Biliyor musun sen?
Biliyorum canım şey ama
Bu Hatice'yle bunlar çok gidiyordu eskiden.
Kral yiyor canım.
kaynanası da yani biliyor beni. Heh. Bahçeye girmişler ev yerine.
Aleykümselam.
Kaynanası değil, kayınpederi girmiş.
Boncuğun yaptı.
Balkon yapmış bizim bahçene. Ama hakkı.